Herkese merhaba. Bugünkü video oyunları seven ancak spoiler duymaktan nefret eden kişiler için biraz acı verici olabilir. Peki ama ya birkaç yıl önce bir RPG oyunu bitirmişseniz ancak hala bu oyunun alternatif bir sonu var mı yok mu bilmiyorsanız? Bazı yapımcılar gizli sonları öyle iyi saklıyor ki bu sonları fark etmek oyuncuların yıllarını alıyor. Bugün bu sonları kendi gözlerinizle göreceksiniz. Hadi başlayalım. Mass Effect 2. Birçok insan dikkatlice hazırlanmış hikaye örgüsü, savaş sistemi ve tabii ki finalindeki mükemmel intihar göreviyle hala Mass Effect 2'nin serinin en iyi oyunu olduğunu düşünüyor. Daha önceki görevlerde ve sadakati arttıran yan görevlerde verilmiş tüm kararlar tek bir final deneyiminde toplanıyor. Son göreve giden oyuncu neredeyse kör bir şekilde tercih yapıyor ancak bu tercihlerin gemiyi ve mürettebatı korumak için olduğuna inanıyor. Aslında görevin asıl amacı oyuna olan sadakatinizi test etmek. Yalnızca gerçek hayranlar bu savaşı hiç kayıp vermeden bitirebilir. Diğerleri ise yaptıkları hatalara göre takımın bir kısmını kaybedecek. Ancak acele eden ve yan görevleri önemsemeyenler için bir alternatif son mevcut. Eğer takımda 2'den az kişi kaldıysa Shepard gemiden atlıyor ve ölüyor. Artık 3. oyuna koyacağınız bir karakteriniz yok. Metal Gear Solid 5. Şimdi alternatif sona ulaşmış tüm Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain oyuncularını alkışlayalım. Çünkü bu oyuncular imkansızı başardı. Oyunun bir gizli sonu var ve bu sonu açmak için ulaşılabilir tüm nükleer silahları etkisiz hale getirmeniz ve özel bir platformdaki bölgesel sunucuda yeni nükleer silahlar yaratmayı durdurmanız gerekiyor. PlayStation 3 kullanıcıları bu başarıyı kazanabilmek için 5 yılını harcadı. Bu yılın yaz ayında oyun içi sayaç kısa süreliğine sıfıra düştü. Ancak bu uzun zamandır beklenen ara sahnenin başlaması için yeterliydi. Olaylar ana üste gerçekleşiyor. Büyük patron dünya barışından memnun görünüyor ancak sonraki görüntüler çok da rahatlamamaları gerektiği konusunda bir uyarıda bulunuyor. Kısacası oyunun iyi bir felsefi fikri var. Silent Hill 2. Piramit kafalıların ve diğer canavarların dünyasına dönmek istemediğinizi anlıyoruz. Ancak dönmek zorundasınız. Birincisi, Silent Hill 2 bu zamana kadar yapılmış en iyi oyunlardan biri ve ikincisi, tüm sonları açtığınıza emin misiniz? Hikayeye göre James Sunderland'in ölmüş karısı Mary'den bir mektup aldığını ve gerçeklik ve kurgu arasındaki çizgide yürüdüğünü hatırlıyor musunuz? Tatil kasabasındaki her türden cehennemi yaşadıktan sonra oyunun 3 farklı sonunu açıyorsunuz. Ancak hepsi bu da değil. Oldukça derin ve karanlık anlamlarla dolu ana sonu açan oyuncu aynı zamanda komik sona ulaşma hakkı da kazanıyor. Bu son belki de bu kabusu 3 kez yaşayan oyuncunun depresyonuna bir çare bulması için yapılmıştır. Bu sona ulaşmak için Rosewater Parkı'nın yolunun karşısındaki boş arazide bir köpek kulübesi bulmanız gerekiyor.
Bu kulübenin içinde Lakeview Hotel'deki gözlem odasının anahtarını bulacaksınız. Şimdi kahkahanızı tutamayacaksınız. Shiba Inu'nun bir kontrol panelinde çalıştığını göreceksiniz. Böylece oyundaki tüm olayların bu hayvan tarafından yaratıldığını öğrenmiş oluyoruz ve budala bir melodiyle oyun sonu yazıları akmaya başlıyor. Bize inanın, bunu görmek oyunu baştan oynamaya değer. Devil May Cry 5. Bu oyun geçen yıl yayınlandığında serinin en önemli bölümü oldu. Aynı geleneksel slasher, muhteşem ara sahneler, ilgi çekici hikaye örgüsü ve tabii ki yapımcıların bu hikaye örgüsüne koyduğu onlarca gizem. Örneğin oyunun iki farklı sonu bulunuyor. Henüz normal sona ulaşamadıysanız kulaklarınızı tıkasanız iyi olur. Tüm görevleri bitirdiğinizi varsayan standart sonda Dante ve Virgil'ın birbiriyle savaştığını göreceksiniz. Sonunda yeraltı dünyası şeytanlardan temizleniyor. Ancak profesyonel oyuncular bitiş jeneriğini çok daha önce görebilir. Giriş bölümünde Nero'nun şeytan lordu Eurozone'la olan ve kaçınılmaz bir şekilde kaybettiği savaşı hatırlıyor musunuz? Eğer yeterince uğraşırsanız şeytanı yenebileceğiniz ortaya çıktı. Bu noktadan sonra Devil May Cry 5'te daha fazla yapacak bir şeyiniz kalmıyor. 10 saatlik bir mücadeleyi yarım saatte bitirdiniz. Tetris. Alternatif sonların ve gizli mesajların daha çok yeni oyunların saçmalığı olduğuna dair bir hisse kapılabilirsiniz. Aslında bu gelenek oldukça eski. Tetris'te bile yapımcılar özellikle yetenekli oyuncular için bir sürpriz hazırlamayı başardı. Kendinizi zorlarsanız birçok Tetris aletinin iki farklı modu olduğunu hatırlarsınız. Standart süredeki oyun modunda normal, boş bir alanda oyuna başlıyorsunuz. B moduysa 25 satıra ve özel bir sona sahip. Eğer zorluk seviyesini 9'a çıkarır, ilk yüksekliği 5 olarak seçerseniz ve oyunu bitirirseniz bu Rus dansçılar sizi kutlamak için ekranda belirecektir. Üstelik dans ettikleri müzik daha önce oyunun hiçbir yerinde duyulmuyor. Eğer hala bu antik oyuncağı saklıyorsanız kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Among Us. Tabii ki oyun derlememiz bu şaheser olmadan eksik kalırdı. Bu kadar basit görünen bir oyunun bu kadar hayran teorisine neden olacağını kim bilebilirdi ki? Son zamanlarda başka bir teori daha ortaya atıldı ve bu teori her turun konusunu ve sonucunu tamamen yeniden yorumluyor. Hazır mısınız? Teori oyunda aslında sahtekar olmadığını söylüyor. Mürettebat üyelerinin eğlencesine sahtekarlarla ilgili korkunç bir hikaye uydurduğunu söylüyor. Ancak içlerinden biri bu işi çok ciddiye alıyor. Uzayda izole bir şekilde yaşamak bu üyenin akli dengesini bozuyor. Paranoyak oluyor ve şimdi de sahtekar olduğundan şüphelendiği herkesi öldürüyor. Üstelik deli adam bunları yaparken kendini kahraman zannediyor. Ama aslında tüm takımın canını yakıyor. Bunun sonucunda ise gerçek sahtekar o oluyor. Tam da bu yüzden görevleri tamamlayamıyor çünkü yalnızca tek bir şeyi düşünüyor. Halbuki düşünmesi gereken başka şeyler de var. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın.
Far Cry 4. Far Cry'in 4 bölümünü de bitiren herkes hala Kyrat'ın geçmişe dönüşleriyle boğuşuyor. Vahşi çatışmalar, kovalamacalar, patlamalar, filler, insanlar. Peki ya size bu kanlı katliamı hiç yaşamamanın mümkün olduğunu ve Pagan Min'in aslında o kadar da kötü biri olmadığını söyleseydik? Oyuncunun oyunda nişan alırken kendini kontrol etmesi gerekiyor. Ancak alternatif sonu görmek için çok daha sabırlı olmak gerekiyor. Her şeyin nerede başladığını hatırlıyor musunuz? Yemek sırasında çok tehlikeli görünen Min biraz beklemenizi söylüyor ve gidiyor. Bazı oyuncular bunun bir an önce harekete geçip kaçmak için bir işaret olduğunu düşünüyor. Bazıları ise birkaç dakika bekliyor ve oyunun atmosferine dalıyor. Anladık ki meğer asıl yapmamız gereken bize söyleneni yapmakmış. 15 dakika boyunca masada oturursanız Min geri geliyor ve kahramanımızın annesinin küllerini istediği yere saçmasına izin veriyor. Ubisoft geliştiricileri gerçekten dahiler. T-Rex oyunu. 2 yıl önce Chrome tarayıcısının 10. yılında Google sabit internet bağlantısı olmayanlar için bir sürpriz hazırladı. Meşhur dinozor oyununa bir güncelleme yapıldı. Yarışın başında oyuncu kek formundaki hediyeyi alabiliyor. Bu hediyeyi aldıktan sonra da bir darbe almadığı sürece kafasında komik bir parti şapkası duruyor. Hatta şapkanın üstündeki püskül dinozor koşarken rüzgarda hareket bile ediyor. Dahası gündüz ve gece modunu değiştirdiğinizde şapkanın rengi de değişiyor. Bu adamlar arka plana balon bile çizmişler. Diğer şirketler oyunlarına mikro hareket eklerken Chrome çok daha önemli bir şey üzerinde çalışıyordu. Bu arada yarışın başında dedik ama bu oyunun bir sonu var mı ki? Bütün gün boyunca internetiniz kesildiyse büyük ihtimalle cevabı biliyorsunuz. Bu oyun sonsuz. 99.999 puan alsanız bile oyun baştan başlıyor. Ancak bu oyunu daha kötü yapmıyor. Castlevania: Symphony of the Night. Aramızda bu oyunu hatırlayacak kadar yaşlı izleyiciler var mı? Şimdi bu efsanevi oyunu bitirmek için kaç saat harcadığınızı göreceğiz. Oyun Alucard'ın Richter'ı yenmesiyle mi bitiyor? Eğer cevabınız evetse lütfen en içten başsağlığı dileklerimizi kabul edin. Çünkü kaleyi yeterince iyi araştırmamışsınız ve büyük bir alternatif sonu kaçırmışsınız. Bu son bir yüzük bulan ve Richter'ın Shaft'in büyüsünün etkisi altında olduğunu öğrenen kişilere açılıyor. Büyücüyü yendikten sonra başka bir kale açılıyor. Bu kale ilk kalenin ters çevrilmiş hali ancak burada çok daha güçlü düşmanlar var. Burada gerçek final düşmanını yenmek için ve gerçek sonu görmek için 5 nesne bulmanız gerekiyor. Bir yüzük, bir göz, bir diş, bir kaburga kemiği ve Drakula'nın kalbi. Artık eski konsolunuzu raflardan çıkarmak için iyi bir nedeniniz var.
Slenderman The Arrival. Genelde insanların korku türündeki hayatta kalma hikayelerinden uysal bir şey beklememesi gerekir. Mesela Slenderman The Arrival'daki son sahne bile çok acımasızdır. Ancak oyunda alternatif son olarak düşünülebilecek gizli bir bölüm var. Tabii bu son da oldukça korkunç. 3 kez kayıp Charlie Matheson Jr. ile ilgili bir ilan bulmanız gerekiyor. Buldunuz mu? Şimdi Slenderman'le saklambaç oynamanız gerekiyor. İlk önce korkutucu yaratığa bakıyorsunuz ve oyunu durduramıyorsunuz. Daha sonra ana menüye dönüyor, bir sonraki bölümü seçiyor ve gerçek bir kabusa başlıyorsunuz. Slenderman sizi bulmaya yemin ediyor. Ekran korkunç bir parazit yüzünden bozuluyor ve en sonunda simsiyah oluyor. Bu noktadan sonra kahramanımız kendini dışarıda alevler içinde buluyor. Öldün yazısı çıkana kadar uzun kollu canavar size yaklaşıyor. Bu kelimenin tam anlamıyla oyunun sonu. Oyunu yeniden başlatmaya çalıştığınızda karşınızda ana karakterin birkaç saniye gökyüzüne bakıp sonra öldüğü bir sahne çıkıyor. Bu noktada sadece oyunu yeniden başlatmak işinize yarıyor.